Düşük yumurta rezervi kadınlarda tedavi nasıl oluyor?
Şimdi dünyada ve Türkiye'de gözlemlediğimiz bir durum var. Kadınların yumurtaları azalmaya başladı. Erkeklerin de spermleri azalmaya başladı. Yumurtası az olanlarda biz bir an önce çocuk sahibi olunmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü yumurtalar kadınlarda her geçen sene birazcık daha azalıyor.
Azalıyor tabii.
Ve ne kadar azalırsa adet düzensizlikleri başlıyor. İşte yumurta biterse erken menopoz gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla bu şey gibi, hastalara ben öyle anlatıyorum. Yani su kesilmeye yüz tuttu durumu oluyor bizim için. İşte biz bir an önce öyle olduğunda belki tamamen kesilir psikolojisiyle çocuk sahibi olmalarını öneriyoruz. Tabii yumurtası az olan kadınlar illa evde hamile kalamazlar diye bir şey yok. Eğer yumurtası az olan kadın düzgün yumurtluyorsa, tüpleri açıksa ve eşinin spermi de normalse evde de çocuk sahibi olabilir ama bekleme zamanlarını çok uzun tutmamak lazım. Bekledik, olmadı, tüp bebek tedavisine başvuracaklar. Bir hormon tahlili yapılıyor, bir AMH bakılıyor. İşte bakıyorlar, aa biz menopoza yakınız diyoruz, panik yapıyorlar. Hiç kimse unutmamalı ki tüp bebek demek yumurtayla spermi buluşturup bebek yapmak demek. İlla çok yumurta ya da illa çok sperm olması şart değil.
Şart değil. Değil.
Eğer güzel bir yumurta bulabiliyorsanız tek bir yumurtanın bile, özellikle kadının yaşı gençse gebelik getirme.
Zaten siz o en iyiyi seçiyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Seçiyorsunuz.
Dolayısıyla biz onlara yumurtayı bulabildiğimiz her kadına tüp bebek yapabiliyoruz. Tabii ki tedaviler farklı oluyor. Şimdi bir denemede bir sürü yumurta veren kadının kullandığı ilaçlarla bir yumurtayı zor veren kadının kullandığı ilaçlar aynı olmuyor. Biz onun ilaçlarını ayarlıyoruz, tedavisini ayarlıyoruz ama bir kadın adet görebiliyorsa, gecikmeli de olsa, ilaç kullanmadan adet görebiliyorsa yumurtalığı iyi kötü çalışıyor demektir. Onun da çocuk sahibi olma şansı var demektir. Hormonları ne olursa olsun hiçbir önemi yoktur. Eğer bir kadın kendi kendine adet görebiliyorsa, yumurtluyorsa çocuğu da olur.
Bunlara kafanızı takmayın.